Bebek doğdu. Sağlıkla kucağımıza aldık çok şükür.
Çok şükür. <laughs>
<laughs> Eve geldik. Bilmemiz gereken temel şeyler nedir hocam?
Beslenip beslenemediğini, yeterli sıvı alıp alamadığına nasıl takip edeceğiz? Bez sayısıyla, idrar çıkışıyla, bir de sarılığını mutlaka takip etmemiz gerekiyor. Aktivite durumunu, hani bebek çok uyuyor mu? Evet, elbette yeni doğan çok uyur. Yani günlük on sekiz yirmi saat kadar uyuyabilir. Hani beslenme için uyanıyor mu? Yoksa sizin çabanızla mı uyanıyor, zorla mı uyanıyor? Sarılık durumu nasıl gözle görülebilir durumda mı? Zaten ilk on gün çok da sıkça gerek aile sağlığı merkezleri olsun, gerek çocuk hekimleri olsun, bebeği bir şekilde biz görüyoruz. Eskiden böyle kan değişimine kadar giden sarılık durumları vesaire oluyordu, gözden kaçan kaçabilen. Böyle durum artık çok nadir açıkçası. Ailelerimiz de gün geçtikçe bilinçlendiği için.
Yani aslında o takipler çok işe yarıyor. Kaçırmamak lazım.
Elbette ve de şey, kilo takibi mutlaka.